Herkese merhaba dostlar. Bugün yeni bir ürünümüz var. Kiwi marka bebek telsizi. Şöyle gösterelim. Kutu açılımını yapacağız. Biz daha önce Vivel'in telsizini kullanıyorduk. Fakat bozuldu artık ikinci çocukta. Onun için 129 liraya BİM'den aldık arkadaşlar. Normalde 150-170 lira arasında fiyatı değişiyor benim bildiğim kadarıyla. Şimdi kutu açılımını beraber yapalım ama öncesinde bakalım detaylarına. Sese duyarlı çalışması varmış. Ses hassasiyeti var. Hoparlör ses ayarı var. Gürültüsüz net ses var. Bağlantı uyarı sesi var ve led ışıklı ses göstergeleri var. Kutuda bu şekilde gösteriyor. Onun dışında tek yönlü iletişim 40 diyor. 20-40 metre arasında duvar kalınlığına göre şeyi var. Açık alanda da 100 metreye kadar iletişim sağlayabiliyoruz, o şekilde söyleyeyim. Bakalım ne varmış içinde. <clears throat> Evet. Bu mu? Pilli mi? Sanırım pilli. Arkadaşlar hemen bakalım. Şurayı bir açalım. Ay, rengi çok güzelmiş. Bebek mavisi, ben çok severim. Şöyle.
Öncelikle bu ne işe yarıyor? Yani ne yapacağız bunu?
Sonra burayı da. <clears throat> Şimdi bebeği olanlar iyi bilirler. Eğer bebeğiniz sessiz bir ortamda uyumaya alıştıysa ya da evde iki çocuk varsa bizdeki gibi, diğerini böyle daha kuytu köşelere kaçırıyorsunuz. Ya da akşam mesela oturuyorsunuz, o beşiğinde uyusun istiyorsunuz. Ama siz içeride televizyon keyfi yapacaksınız. Birebir biz çok gerçekten kullanıyoruz. Diğeri bozulduğu için çok elzem bizim için. O sebeple almış bulunduk. Yani almış bulunduk değil, aldık. Bir tanesini bebeğin olduğu yere koyuyorsunuz. Diğerini kendi yanınıza taşıyorsunuz. Zaten şu arka aparatları böyle işte cebinize vesaire de takabiliyorsunuz ama bunun tek dezavantajı şurası bence. Şu çok uzun ya. Bilmiyorum. Ses ayarları var burada.
Diğeri de o şekildeydi ya. Kopmuştu ama.
Tamam, şimdi şunun pilleri var. Bu pilsiz pillerini takalım. Öyle devam edelim. Çünkü açamayacağız bunu yani.
Okey.
Tamam. Evet, şimdi pilleri taktık arkadaşlar. Şöyle 3 tane kumanda piliyle çalışıyor. Ama şu kısmı ben açamadım. Şu ortayı da onun için yok yok olmuyor ya.
Aşağıya çekmen lazım herhalde.
Yani aşağı çektim, yukarı ittirdim, olmuyor yani.
Tamam.
Şu pil çok zor takılıyor. Hemen birebir şey yapalım.
Evet, bunun yanındaki nedir? Bu da.
Bir dakika. O da eski şeyimiz, telsizimiz.
Evet.
Vivel marka. Bu aslında bayağı kullandık biz bunu. Elif Masal'da 3 yıla yakın neredeyse kullandık. Diğeri de bu. Şöyle biri anne, biri bebek için. Hatta bebek için olanın şeyi de vardı. Şuradan Neredeydi o? Ha, oturtuyorsunuz böyle falan filan. Şimdi gelelim buna. Bu anne için olan, anne resmi üzerinde bulunuyor arkadaşlar. Şu da bebeğimiz için olan. Bunda da zaten bebiş resmi var.
Evet, bir açalım bakalım.
Şimdi kanalları belirliyorsunuz. Mesela şuradan birinci kanala getirdim. Ve buradan da yine birinci kanala getirdim.
Evet, diğerinin kanalı hangisindeyse öbürü de aynı.
Evet, birebir aynı olması lazım.
Evet, şu an yan yana olduğu için cızırtı yapıyor. Şimdi ben bebeği bebeğin yanına götürüyorum ve
Bu benim. Tamam. Götür bakalım ne olacak.
pekala.
Hadi ben bekliyorum.
Ben şimdi bir bebeğin yanına gideyim. Bıraktım şimdi diğerini. Şöyle hatta mesafemizi de görmüş olursunuz.
Tamam.
Şöyle. Evet. Bebişimiz burada. Hemen yanına bıraktım ve açtım. Şimdi geri gidiyoruz. Annenin yanına.
Vay, sesi çok iyi alıyor.
Nasıl?
Sesi çok iyi alıyor.
Öyle mi? Net mi?
Ses çok, evet çok net. Bak sen tekrar git şeyin kumandanın olduğu yere.
Tamam.
Ben de buradan şey yapayım.
Tamam.
Dinleyeyim.
Mikrofon önemli. Bak mikrofonu o zaman şey yap.
Tamam.
Şöyle bırakayım. Evet, şu an seni çekiyor. Orada mikrofon orada.
İyi tamam. Tamam hadi git hemen.
Otur bakalım.
Tamam şurada duruyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi sesi duyalım.
Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
<laughs> Gel gel tamam.
Tamam mı?
Tamam tamam gel, bence gayet güzel ya. Vay, çok iyi çekiyor. Ben bu kadarını beklemiyordum ya. Çok iyi çekiyor. Ben bu kadarını hiç beklemiyordum gerçekten. Çok iyi. Aa, biz bununla uğraşıyorduk o kadar aman çeksin dinlesin vesaire diye.
Peki evin diğer odasına git bakalım o zaman. Bayağı bir uzaklaş.
Tamam.
Mesela şöyle kenara doğru şöyle açalım ışığı. Git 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 ta öbür odaya git.
Tamam. Ha, öbürü ağlıyor zaten bak.
Evet.
Tamam. Sen gelme benim arkamdan, tamam. Sen oradan şey yapacaksın.
Tamam, burada bekleyelim.
Bak sesi geliyor. Ağlıyor ya direkt. Yani öbür uçtayız. Ve ışıklı olarak da şey yapıyor arkadaşlar.
Tamam, çocuğuma anlatıyorum, tamam. <laughs> Annesi. <laughs> Tamam anneciğim. Evet arkadaşlar. İzin vermeyecek. <laughs> Tamam. Evet arkadaşlar. Özetle aslında kullanımı ve çekimi çok güzel. Dediğim gibi kapalı alanda 20 metre ile 40 metre, açık alanda 100 metreye kadar ses iletebiliyor. Şöyle bir şey var. Cihaz otomatik olarak uyku moduna geçiyor. Belli bir süre ses gelmediği zaman uyku moduna geçiyor. Diyelim ki siz şöyle CH1'de kullanıyorsunuz. Açtınız, sesi de açık. Hiçbir şekilde bebekten ses gelmediğinde uyku moduna geçiyor. Ama bebeğinizden ses geldiği zaman 2-3 saniye sonra otomatik olarak açılıyor ve direkt sizin telsizinize sesi iletiyor. O konu gerçekten güzel. Çünkü bizim diğer telsizde yoktu. Zaten yan yana kullanmıyorsunuz. Yan yana kullandığınızda direkt cız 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 böyle garip sesler <laughs> çıkartabiliyor. Ben beğendim ürünü. Benim için tek sıkıntı şu arkalarındaki pil takma olayı. Yani şurası sabit, hiçbir şekilde oynamıyor. Pilleri biraz zor taktım. Şurasını da kırmak istemedim. Çok zorlamadım. Şekil olarak güzel, çekme olarak çok güzel. Fiyatı da 129 liraydı.
9.
129 liraya göre gayet iyi. Şimdi bir şeye gitseniz, bebek mağazasına gitseniz 200-300 liradan başlıyor biliyorsunuz. Bence güzel, alınabilir mi? Evet, alınabilir. Çünkü hani sesi direkt olarak veriyor, net bir şekilde veriyor. Bu durumda biz ne yapıyoruz? Yeni ürünümüze merhaba, eski ürünümüze <laughs> güle güle diyeceğiz arkadaşlar.
Elveda.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorumlarda sorularınız varsa lütfen yazın. Ben elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Bir önceki videolarımda da zaten görmüşsünüzdür. Beğendiyseniz de beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Bay bay.
<laughs> Bay bay.